Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte yengeç, akrep, balık etkili arkadaşlar, yani su grubu arkadaşlar için acil duymanız gereken nedir? Acil olarak neleri duymanız gerekiyor? Bunlara bakmak, bunlar konusunda detaylı bir e, yakın gelecek okuması yapmak istiyorum. Sizlerden ricam sadece odaklanmanız olacak. Sevgili yükselen ay burcu ya da kendi burcu yengeç, akrep, balık etkisinde olan ya da haritası su grubu etkili olan arkadaşlar için en güzel enerjilerle diyelim. Bakalım e, birlikte bugün neler göreceğiz? Su grubu arkadaşlarla birlikte inceleyelim, değerlendirelim istiyorum. En güzel enerjilerle diyelim şöyle. Başlayalım. Bu arada e, tabii ki şunu da belirtelim. Yalnızca yorum yapan, beğenen ve kanala abone olan kişilere niyet ediyorum. E, bunu da belirtmekte yarar, fayda var. Kılıç dokuzlusu, değnek dokuzlusu, ters bir şekilde gelen asılan adam kartı ve ay kartı. Şimdi sevgili e, yengeç, akrep, balık etkili arkadaşlar, burada çok net bir şekilde e, gerçekten sizleri moral, motivasyon açısından çok çok düşük, böyle modunuz çok düşük, kalbiniz kırık, kafanız karışık ve kendiniz çok bitkin, yorgun, belki de belli süreçlerin kurbanı olmuş pozisyonlarda görüyorum. Yani artık e, bu tabii ki kolektif bir açılım. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat danış, bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama burada e, baktığım zaman özellikle Ay kartı, asılan adam gibi kartlar aslında her bir su grubu etkili arkadaşın bir şeylerin, birilerinin kurbanı olduğunu gösteriyor. Bu tabii ki kimileri için aşk hayatı açısından bir kurban olma durumu olabilir. Yani aşk hayatı, ilişki hayatı, bu gibi alanlarda e, sizlerin kurban pozisyonunda olmanız ya da moral, motivasyon, enerji açısından örneğin e, beklentilerinizi alamamanız ya da iş hayatı, işle alakalı konular, gündemler çerçevesinde çok fazla hani e, belki dışlanan, belki haksızlığa uğrayan bir enerji içerisinde bulunmanız gibi durumlar e, söz konusu olabilir. Ve burada e, baktığım zaman sevgili kıymetli e, arkadaşlar, çok açık ve net bir şekilde aslında şunu söylemek istiyorum. Sanki su grupları çok net bir şekilde geceler boyu düşünüyor. İnanılmaz bir melankoli, inanılmaz bir ruh hali açısından iniş çıkış, karmaşık enerjiler içerisinde olabilirler. Ve burada özellikle sizlerle alakalı olarak bakıp değerlendirdiğimde E, çok net aslında şunu görüyorum. Sanki acele etmezseniz ya da hızlı bir tavır, hızlı bir tutum, hızlı bir enerji içerisinde olmazsanız önümüzdeki günlerin genel gidişatı, genel çerçevede sizlere çok büyük mutluluklar ve çok güzel bir takım enerjiler getirebilir diye düşünüyorum. O yüzden hani burada, e, baktığım zaman çok da fazla bence şu an içerisinde bulunduğunuz, hissettiğiniz dönem evet melankolik geçebilir. E, gerçekten hani e, gözyaşları içerisinde olabilirsiniz. Kimileriniz çok böyle üzgün, bitkin olabilir. Ama baktığım zaman artık bence yakın gelecekte özellikle bir takım toparlanmalar ve kendinizi gerçekten moral, motivasyon ya da enerji olarak artık daha dengeye gelmiş, daha mutlu, daha huzurlu hissetmeniz gibi durum, döngü ve enerjiler, e, sizler için söz konusu bir hal alabilir diye düşünüyorum. O yüzden şu an, e, açık ve net söyleyebilirim ki içinde bulunduğunuz dönem, döngü enerjileri Ay kartı ve değnek dokuzlusu kartı ile birlikte evet hani ortada bir takım melankolik enerjiler olsa da ya da hani ortada bir takım sıkıntılı enerjiler olsa da ister istemez bence bu dönemler içerisinde bulunduğunuz günler, gündemler bunlar açısından baktığım zaman sanki kendinizi yavaş yavaş önümüzdeki günler açısından daha mutlu, daha huzurlu hissedeceksiniz. Şimdi özellikle burada şöyle bir iyileşme var. Ee, sizler için size haksızlık edilen alanlarda haksızlık eden insanların kılıç dokuzlusu ve ay kartı ile birlikte yaşayacak oldukları bir düşüş görüyorum. Yani sizler açısından sanki böyle gözyaşları, hüzün, sıkıntı, problemli enerjiler, e, bunları yaşamış olabilirsiniz ama bunlar yavaş yavaş geçmişte kalıyor ve haksızlığa uğradığınız durumlar, e, sizlere haksızlık eden kişiler ya da sizin enerjiniz açısından bakıp değerlendirdiğimde artık kendinizi gerçekten daha iyi bir konum ve daha iyi bir döneme doğru taşıma şansı, taşıma imkanı bulacak olduğunuzu düşünüyorum. O yüzden bence önümüzdeki günler açısından bakıp değerlendirdiğim zaman hani, e, şunu ifade etmek isterim. Sanki, e, çok hızlı davranmadığınız takdirde yavaş yavaş ilahi gücün burada ay kartıyla ve kılıç dokuzlusuyla gözyaşlarınızı görmesi, haksızlığa uğradığınız alan açısından artık gerçekten bir şeyleri fark etmesi neticesinde sizler için bir takım iyileşmeler, düzelmeler, iyi enerjiler, iyilikler, güzellikler, iyi hareketlilikler ve temiz bir takım enerjiler söz konusu olacak. Yani sizler için aslında bir yükselme, fakat size yanlış yapan, sizlere haksızlık eden kişiler ile alakalı olarak baktığımda gerçekten sizleri ağlatan, kalbinizi kıran, e, Su gruplarına karşı haksızlık eden kişilere baktığımda onların düşüşünü görüyorum. Ve burada e, şu çok özel bir durum olacak. Hani sizlerin özel bir şey yapmanıza gerek kalmayacak. Yani sizler burada hani bir hareketlilik başlatmak ya da bir şekilde hani e, yüksek bir takım enerjiler vermek, e, böyle şeylere hiç gerek kalmadan bence artık yavaş yavaş adım adım ve parça parça artık tam anlamıyla olması gereken etkileri karşı tarafların yaşamasıyla birlikte gerçekten mutlu, huzurlu ve sonucunda çok çok güzel, çok çok iyi hissedecek olduğunuz bir dönem ve döngü içerisine doğru geçiş yapma şansına sahip olacak olduğunuzu düşünüyorum. O yüzden hani e, tabii ki burada e, haksızlığa uğradığınız alanlar olabilir ama bu alanlarla alakalı bir kalıcılık görmüyorum ya da bu alanlarla alakalı bir e, nihayet erme görmüyorum. Aksine hiçbir şey bitmemiş, sanki ilahi adalet bir şeyleri önümüzdeki günlerde tekrar belli bir noktaya, belli bir düzleme, belli bir enerji alanına çok kısa bir vadede, çok kısa bir zamanda götürecek diye düşünüyorum. O yüzden hani burada e, bence moral, motivasyon, enerji açısından kendinizi düşürmek ya da enerji olarak kendinizi e, kısıtlamak yerine sadece aslında zamana bırakan bir tavır ve tutum içerisinde olursanız artık biraz daha kader e, sizden yana olacak. Kader artık sizden yana, e, yüzünüze gülen bir tarafta olacak ve bunun da tabii ki bir yansıması, neticesi olarak bence hayatınızda hem maddi hem manevi artık daha iyi ve fayda sağlayan bir döngüye doğru ilerleyeceksiniz. Yani hepinizin problemleri var. Özel açımlarda iletiyorsunuz, buradan iletiyorsunuz ama bu kalp kırıklıkları, bu kafa karışıklıkları, yaşadığınız bu tarz hani iniş çıkış durumları en nihayetinde baktığım zaman sanki sizleri e, sevgili su grubu arkadaşlar e, mutluluğa götürecek. Mutlu enerjilere, iyiliklere, güzelliklere, iyi enerjilere ve iyi frekanslara götürecek. O yüzden burada hani benim naçizane sizlerden ricam ve sizlere tavsiyem çok acele etmeyin ya da çok hızlı davranan bir tavır, bir tutum, bir enerji içinde kalmayın. Daha ziyade baktığımda artık bir şeyler gerçekten sizin için çok güzel ilerleyecek olduğu için sadece sakin kalan, zamana bırakan ve sadece ama sadece artık bir şeyler konusunda ben gerçekten güzel etkiler alacağım ya da gerçekten ben önümüzdeki günlerde çok güzel şeyler yaşayacağım şeklinde moral motivasyonunuzu yüksek tutun. Çünkü ilahi adalet size zaten haksızlığa uğradığınız konuları, alanları, kurbanı olduğunuz pozisyonları telafi etme şansı, imkanı getirecek ama hani burada diyorum ya birazcık daha ay kartıyla sizleri melankolik gördüm. E, ya da süreçle ilgili hani bir insandır, bir durumdur, bir şeyler üzerine çok düşünür vaziyette buldum. Hani bu kadar e, düşünmeyin ya da bu kadar e, kendinizi yormayın. Daha ziyade hani ben her şeyin farkındayım, enerjim çok iyi, enerjisel anlamda çok mutlu hissediyorum şeklinde bir düşünce içerisinde kalarak sadece aslında bir şeyleri zamana bırakarak ilerlerseniz sanki bu dönemler sonunda sonucunda elde edeceğiniz enerji alanı E, gerçekten son derece güzel ve sizler için de çok çok e, büyük olacak diye düşünüyorum. Şöyle devam edelim. Kader çarkı, kılıç ikilisi, kupa üçlüsü ve kılıç altılısı. Şimdi burada e, tabii ki tereddütleriniz olabilir. Bu sıkıntı yaşadığınız alanla ilgili çekip gitme konusunda, kalma konusunda olabilir. Bir şeyler yapmak, yapmamak konusunda olabilir. Ama aslında kartlara baktığım zaman kartlar size şu an şunu gösteriyor. E, bir adım geri çekilmek ve gerçekten çekip gitmek haricinde hiçbir hamle, hiçbir adım yapılmamalı ve daha ziyade burada kaderin kendi kendisini inşa etmesinin ve kötü günlerin yavaş yavaş sizler için giderken size haksızlık edenlerin farkındalık kazanmaları adına onların artık kötü günler, kötü enerjiler yaşamaları gibi dönem ve döngülerin parça parça, aşama aşama başlayacakları bir dönem ve döngü içerisinde doğru ilerlediğinizi görüyorum. O yüzden hani burada e, benim sizden ricam nedir diye soracak olursanız çok fazla moral motivasyon açısından kendinizi düşürmeyin. Ya da enerji olarak çok fazla kendinizi yormayın, yıpratmayın. Daha ziyade baktığımda şunu mu yapmalıyım, bunu mu yapmalıyım, birçok aslında aklınızda senaryolar da olabilir. Ama burada baktığım zaman artık e, gerçekten ama gerçekten tüm senaryolar değişiyor. Çünkü artık ilahi güç devrede. Artık gerçekten e, ilahi gücün hani devreye girmesiyle birlikte her şey e, kökten ve radikal bir şekilde değişecek. Bu yüzden ister istemez bundan sonraki dönem ve döngüler e, mutsuzluktan, sıkıntıdan, olumsuzluktan çok e, en nihayetinde neticeye baktığımız zaman e, sizlere mutluluklar, güzellikler, iyi enerjiler ve sağlıklı bir takım e, frekanslar e, getirecek, taşıyacak diye düşünüyorum. Ve tabii ki hani e, bunun bir yansıması olarak da özellikle önümüzdeki günlerde kendinizi yenilenmiş, tazelenmiş, farklılaşmış, başkalaşmış ve son derece ama son derece de hani mutlu enerjilerde hissetmeye başlayacaksınız diye düşünüyorum. Artık biraz daha e, yani roller değişiyor, kader çarkı kartıyla biraz daha aslında dağılımlar değişiyor. Belki sadece bu alan ya da güncel enerjilerde hissettiğiniz haksızlık haricinde geçmişte de hani ben e, çok haksızlığa uğradım, İşte bana çok yanlışlar yapıldı gibi düşünceleriniz olabilir. Ama artık kılıç altılısı bizlere şunu gösteriyor. Kötü günler sizler için gerçekten gidiyor. Tüm senaryolar değişiyor ve artık burada ilahi gücün, yaratıcının müdahale etmesiyle birlikte, ilahi gücün, yaratıcının müdahalesiyle birlikte artık sizler için iyileşme süreçleri ya da sizler için değişim dönüşüm süreçleri başlamak üzere diyebilirim. Hemen şöyle devam edelim.
Evet, kupa dörtlüsü kartı, değnek ikilisi kartı, kılıç sekizlisi ve değnek kralı. Şimdi değnek kralı aslında şöyle koç aslan yay etkisini verir ama hep kendi çıkarını düşünen insanlar, başkalarını umursamayan, yanlışlar yapan, hani bu tarz insanlardan da bahseder. Aslında böyle insanlarla muhatap olmuş, narsist, kendisini düşünen, kendi hayatı, kendi çevresi, kendi enerjileri diyen insanlarla da e, muhatap olmuş. Geçmişte hani bu tarz insanlarla karşı karşıya da gelmiş olabilirsiniz. Bunun haricinde baktığım zaman bir diğer yandan değnek ikilisi ya da e, kupa dörtlüsü gibi kartlarla sizlere yanlışlar yapan, haksızlık eden pek çok kişiyle de e, hani karşı karşıya gelmek zorundalığı içerisinde kalmış olabilirsiniz. Lakin burada baktığımda artık kılıç sekizlisi şunu gösteriyor. Zaten yapabileceğim bir şey yok. Sadece burada kupa dörtlüsüyle evrene kendini kapatma. Olumsuz düşünme, negatif düşünme. Her zaman için e, daha olumlu düşün, daha ılımlı düşün, daha iyi düşün. Çünkü gerçekten burada baktığım zaman sevgili arkadaşlar, e, sizler için iyi etkiler, iyi enerjiler, iyilikler, güzellikler, iyi frekanslar, e, bunlar biraz daha önümüzdeki günlerin özellikle getireceği şeyler olacak. Şimdi bu kombinasyonda bir diğer detay nedir derseniz önünüze bakmanız gerekiyor. Farklılıklar, farklı insanlar, farklı durumlar, farklı mutluluklar, e, bu tarz bir segment içerisinde ilerlemeniz gerektiğini görüyorum. Bunun haricinde yine baktığım zaman yine aslında önemli bir detay nedir diye soracak olursanız ben değnek kralı kartı ile birlikte bencil olmalısınız diye düşünüyorum. Biliyorum e, su grubu arkadaşlar için çok çok zordur. E, belki de hani bencil olamadığınız, kendinizi çoğu zaman merkeze koymak yerine başkalarını merkeze aldığınız için çoğu zaman belki de kaybettiniz ama en nihayetinde neticeye baktığımda artık biraz daha e, rahatlamalarınız, iyileşmeleriniz, iyileşme enerjileriniz siz en önemli benim e, dedikçe, böyle bir felsefeye inandıkça gerçekleşecek diye düşünüyorum. Hemen e, farklı bir desteden destek almadan önce şunu da belirteyim. E, bilenler bilir, ben her zaman net tarih vermekten yanayım. Hem burada hem özel açılımlarda. Tabii ki kişiye özel açılımlar daha net tarihler, daha kesin tarihler verir. Bunun için bana Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat ulaşıp bireysel danışmanlıklar alabilirsiniz ama burada da pek çok su grubu arkadaşın, yani akrep, yengeç, balık etkili arkadaşın en nihayetinde sekiz Haziran'dan sonra İnşallah hiçbir sıkıntısı, problemi kalmayacak. Yani o dönemlere kadar e, iyileşmenizi, rahatlamanızı, rahatlama ve iyileşme döngülerinizi de inşallah tamamen e, tamamlamış olacaksınız diye düşünüyorum. Hemen şöyle farklı bir desteden destek alalım istiyorum.
Evet, kıyı. Güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma. Yani böyle bir kendinizi nadasa bırakmış olabilirsiniz. Sessizlikte, belirsizlikte, sakinliklerde, e, olabilirsiniz. Ya da bir şekilde hani kendinizi çok böyle moral, motivasyon, ruh hali açısından karmaşık bir enerji alanı içerisinde hissedebilirsiniz. Fakat ben, e, çok net söyleyebilirim ki artık biraz daha, e, şöyle bir kenara çekilip ilahi güce güvenip, ilahi gücün, e, getirecek olduğu hani enerjilere, ilahi gücün getirecek olduğu frekanslara inanıp daha ziyade zamanı bırakırsanız bence asıl, e, bundan sonraki dönemler sizler için mutlulukları ve güzellikleri getirecek. Kararsızlık kartı, e, karar vermekte zorlanma, ikilemler, verdiğin karardan kolay cayma, dengesiz tutumlar. Dengesizliklere, yanlışlara uğramış olabilirsiniz. Ama bunun haricinde bu kart aslında şunu gösterir: çok kararsızsınız. Demin de söyledim ya, yani ne yapmalıyım? Nereye gitmeliyim? Nasıl ilerlemeliyim? Hani nasıl bir yol çizmem gerek? Bu tarz, e, kafa karışıklıklarınız olabilir. Ama en nihayetinde baktığım zaman gerçekten artık lehinize sonuçlanacak ve sizlerin kendinizi mutlu hissetmenizi sağlayacak bir dönem ve döngü kapıyı çalmak üzere diyelim. Sessizlik kartı çok önemli bir karttır. Sessizlik içinde kendini arama, iç sese kulak verme, dışarıdaki gürültüye kendini kapatma, ruhsal dinlenme. O kadar güzel geldi ki bu kombinasyonu çok sevdim. Yani diyorum ya, artık kendinizi geri çekin, kendinizi şöyle bir kapatın, kendi enerjinize güvenin, kendi enerjinize inanın. Ee, bunlar sizleri en çok aslında yükseltecek ve yüceltecek şeyler olacak. Ve artık bir şeyler konusunda gerçekten rahatladığınızı, arındığınızı ve iyi enerjiler aldığınızı inşallah hissedeceksiniz diyelim. Ee, farklı bir desteden destek alacağım. Konuşma kartı alacağız. Aklınızda bir kişi vardır, ondan olur, farklı, e, insanlardan olur, bir duruma karşı evrenden size mesaj gelebilir. Evet, şunu aslında evrenden mesaj olarak alalım. Affedilmeyecek hatalar yaptım, beni affetmeni o kadar çok istiyorum ki tüm kolektife gelsin diyelim. Hemen şöyle üç tane de kart alacağım. Şu birinci kartımız, şu ikinci kartımız, şu da üçüncü kartımız. Deminki kart tüm kolektifi şifalandırsın. Burada da üç kart seçtim. İsterseniz birini, isterseniz ikisini, isterseniz hepsini seçebilirsiniz. Ee, tekrarlayalım. Birinci, ikinci, üçüncü kart. Sizlere biraz müsaade edeceğim. Lütfen yorumlarda niyetlerinizi alın. Hani birinci kartı seçiyorum, ikinci kartı seçiyorum ya da her ikisini, hepsini seçiyorum gibi. Bu enerjileri artırmanıza vesile olacak en önemli kanaldır. Böylece ben de sizlere enerji gönderebilirim. Niyetlerinizi almak adına, e, iyice odaklanmanız adına şöyle zaman verelim. Bakalım neler göreceğiz.
En güzel enerjilerle diyelim birinci kartı seçen sevgili su grubu arkadaşlar. Ömrümü geçirmek istediğim tek kişi sensin. Sen benim için doğru ve dürüst olansın. Çok güzel, doğrusunuz, dürüstsünüz. Yolunuzda gayet iyi bir şekilde ilerlerseniz artık güzel dönüşler alacaksınız. İkinci kartı seçen arkadaşlar, eski ilişkilerimde karşı tarafın aileleriyle sorunlar yaşadım. Bu sebeplerden dolayı evlilik beni korkutuyor. Ee, şöyle aslında hayatın geneline baktığımızda ailevi sıkıntılar, üçüncü kişi müdahaleleri bu tarz etkinlikler verir. Ee, son kart, üçüncü karta baktığımızda senden çok hoşlanıyorum, seni çok istiyorum ve arzuluyorum. Arzuladığınız, istediğiniz şeyler olabilir. Onlarla ilgili alacağınız olumlu dönüşler ya da bir insandan sizlere bir mesaj olarak karşımıza çıkan bir kart olabilir diye düşünüyorum. Şu kartı da şöyle merkeze alalım. Affedilmeyecek hatalar yaptım. Beni affetmeni o kadar çok istiyorum ki evren sizden özür diliyor. Birileri sizden özür diliyor sevgili su grubu arkadaşlar. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.